Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Aklımdaki kişi anın enerjisinde ilişkiniz için ne düşünüyor? Aileler arasında tanışmak olacak mı veya ailesiyle tanıştıracak mı? Arkadaşlar niyetiniz niyetim olsun. Bir arkadaşımızın önerisi üzerine bu açılımı yapacağız Allah'ın izniyle. Niyetiniz niyetim olsun. Niyetinizi kartlara aktarabilirsiniz. Ve videomu beğenip, abone olup veya takip edebilirsiniz canlar. Benden bireysel danışmanlık isterseniz eğer bana WhatsApp'tan veya Instagram D M'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aklındaki kişinin anın enerjisinde ilişkinizle alakalı neler düşünüyor ve ailesiyle tanıştırma olacak mı? Hemen deste altı kartına bakıyorum. Kupa Kraliçesi. Arkadaşlar burada güneş kartı, aklınızdaki kişiler şifa sürecinde oldukları ve burada kalp şifalandıkça kalbin size özlem hissiyatı ve iletişime geçmek hissiyatı ortaya çıkıyor. Evet bakalım. Şimdi anın enerjisinizde, enerji, enerjisinde vay vay enerjisinde ilişkiniz için ne düşünüyor? Evet, bazen ikilem yaşadığı durumlar oluyor aklınızdaki kişide ama burada kadersel süreci bekliyor. Yani size adım atmak için doğru zamanı, ilahi zamanı bekliyor. Bazı aklınızdaki kişiler gerçekten sizden yaşça küçük olur veya da e, koç, aslan, yay veya hava grupları daha çok baskın olduğunu hissediyorum canlar. Ve burada aklınızdaki kişiler e, sizi ailesiyle tanıştırır mı? Daha e, arkadaşlar ailesiyle tanıştırmaya daha bir süre e, zamanı olacak. Yani hemen hemen belki e, bu ay veya bu hafta veya önümüzdeki günlerde tanıştırmak olmayabilir. Daha bu e, duygusallığı veya tutkuyu sizinle yaşamak enerjisi e, ve bir şeyleri daha e, muhafazakar bir şekilde e, hareket etmekten bahseder. Yani burada e, su ve tılsım e, kralı. Yani burada biraz toprak bazlı hareket ediyor. Evet, e, su da var. Yani iki tane toprak e, kartımız var burada. Bir de su var. E, her, ne kadar da işte akışta olmayı seçen bir aklınızdaki kişi olsa zaten yavaş kraldır. Evet, biraz toprak bazlı hareket edecek. Yani oturaklı, daha e, böyle ağırbaşlı hareket edecek. Ama e, arkadaşlar şimdilik en azından aileyle tanıştırma enerjisi görmüyorum. Hemen bir kart alacağım. Buradan size ne söylemek istermiş? Yüreğim ve beynim karma